Sabah olmuş. Kızım, kızım hadi tat. Mu beş tatlı anne. Hayır kızım tat. Kızım tatsana. Kızım tat dedim. Uf anne ya 5 dakika daha ne demek değil neyse. Üstümü dinleyeceğim sen çık. Oğlum hadi. Ha tamam anne. Açtı kardeşin de boğacaksın. Ben de dinleyeyim.
Ay alarm da kurmuştum unutmuşum. Ay saat de 10. Gidip şunları uyandırayım. Ay bugün okula gidecekler de. Oğlum hadi kalk anneciğim. Anne 5 dakika daha. Oğlum hadi anneciğim. Üf tamam anne ya. Yüzümü değiştireyim. Bunu giyeyim. Ay anne öf ya anne emin ol bıktım ya. Oğlum okula gitmekten bıktın oğlum. Evet anne ya. Okulda niye bir şey var? Okula gitmesek daha iyi olur. Oğlum saçma sapan şeyine gelme oğlum. Üf, tamam anne. Kardeşimi yanacağım şimdi tamam mı? Kızım hadi kalk anneciğim. Anne ya. Tamam anne. Ay, ay elbisemi giyeceğim. Anne ya ne giysem bilmiyorum.
Ay.
Ay ben de şunu giyeyim artık ya. Ay anne. Üstümü giydim. Çantam hazır zaten. Yani. İyi hadi, hadi kızım ben size kahvaltı hazırlayacağım. Tamam anne ya. Hadi oğlum hadi gel. Anne babam niye kalkmıyor? Oğlum baban niye kalksın? Siz zaten arkadaşınız almaya gelecek. İyi tamam anne.
Anne biraz çabuk deyin. Ay, ateşimizi alacağız biz. Tamam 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 oğlum. Anne, ne sanmışsın abi? İnatlı olmuşsun. Ben ne sanmışım? Sen de inatlı olmuşsun. Çocuklar ne tarif ediyorsunuz? Uf, git git başınıza. Arkadaşlarınıza. Tamam. Çocuklar durun bekleyin çantanızı alırdınız. Tamam anne dur. Bir şey değil ya sen bana inat de biliyorsun. Ben sana çok güzel olmuşsun diyecektim. Çocuklar susun babanız. Çabuk çabuk tit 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 tit.
Çocuklar hadi artık arkadaşınız gelecek. Tamam anne ama artık şunun yanından durmak istemiyorum. Çünkü çok kötüsün. Asıl sen kötüsün ya. Bana hep laf atıyor hem de bana kötü diyor. Anne senin şu kızın var ya, sevgilisi var. Ne? Neyse sonra konuşuruz hadi. Hadi içeri, hem kankamı alacak diyorsunuz hem de içeri gidin hadi. Kantin alırsınız bir şeyler. Annem gene yattı gitti uyumaya ya. Üf, gel. Abi. Efendim. Bak ses yapma. Ses yapacağım ya, sana ne? Sana ne ya? Hadi. Bekle bakayım kapıya. Annem bak gelmiş mi? Aa, kapı çalıyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hadi çabuk gelin.
Abi hadi gel gidiyoruz. Of tamam ya.
Yürüyle gideceğiz tantalar. Sizi dikeceğiz.
Böyle çok iyi oluyor ya.
Evet öyle diyeceğiz işte.
Aynen gidelim, bir şey olmaz. Dur kapıyı kapatmıyorum. Kapıyı kapatayım. Yoksa şey olacak. Aa sen mi kapattın?
Evet.
Teşekkürler ya. Dur şu tokamı takayım, hep düşüyor gözden. Hadi gelin gidelim artık ya.
Evet.
Aynen ya. Hadi geldik artık.
Evet.
Evet geldik.
Evet, siz zor dedik ya. Zor dedim öyle ama tutuyoruz.
Ay. Sen benimle oturacaksın.
Ben mi?
Dur çantayı dolaba koyayım da.
Ben de alayım. Bak çok güzel dolabım var benim.
Evet güzelmiş. Ay.
Böyle çok güzel defterim.
De bize dolabını göstermene gerek yok zaten. Ya abi ya. Karışma benim kankama. Kanka boş versin onu ya.
Aa bir şey gördüm dolabımda.
Efendim.
Ana.
Al senin kıyafetin kanka, o senin kıyafetin. Az şuraya asabilirsin yani.
Evet. Aslında ay dindim.
As şuraya. Hadi
Dur. Gözümü tutacaktım.
kanka. Kanka sen de çantanı koysana ya.
Tamam. Fırlatacağım. Ya
Ya fırlatma Allah'ını seviyorsan ya. Dolaba koy şu çantayı. Kanka koy şu abinin çantasını ya.
Vallahi ne yaramışlar ya.
Vallahi ya. Kanka geç kaldık, hadi geç.
Evet.
Merhaba da gelmemişler.
Ay ne ba. İtmiş.
Ay, ay.
Dermemişler mi?
Merhaba. Merhaba yani merhaba.
Tamam da biz derdik ya.
Yani evet.
Biz sizden önceden derdik canım.
Evet yani. Hadi gel.
Aa, daha da benim işim böyle dostum ya.
Tamam.
Sen hem ben seni artırsın mı? Ben te tutacağım. Dur.
Yo ben
Çıt. Çıt dön. Çıt ben oraya oturacağım. Çıt.
orada da neyse ben buraya oturayım.
Aa,
Niye azarlıyorsun beni ya?
ne dedi ya tatlım.
Kankam nasıl veriyor?
Ya dosttur.
Bence de kokoş, tam kokoş ya.
Geldim. Hoca. Ne oldu yavrum? Hoca siz nasıl birisiniz? Ben böyle biriyim yavrum. Ben şey diyorum. Ha tamam hocam. Manyak ya. Merhaba arkadaşlar.
Ben de tam tutuşuyorum.
O gel kanka alala mama.
Ay. Mua, mua, mua.
<laughs> Bunlar delirmişler ya kanka.
Bunlar buna ikisi tutuşmuyor. Derdi tadı da. Ben neden de?
Bir dakika çocuğum, evladım.
Ne kahveni fırlattın hocam?
Teşekkür ederim çocuğum. Ben geçeceğim de.
Düştü mü hocam?
Ha, düştü mü?
Kahveniz.
Ha düştü. Hadi sen de geç bakayım, ben sınıfa geleceğim.
Tamam.
Ay bir türlü gidemedim sınıfa ya. Günaydın.
Günaydın öğlem hocam.
Günaydın hocam. Niye öğretmenim dediniz? Hocam yani. Doğru diyorsunuz hocam.
Evet.
Siz niye öyle konuşuyorsunuz evladım ya?
Bize böyle sesim var.
Evet bizim bu olay yani.
Totoş sesimizi unuttunuz mu?
Böyle ses unutmuşlar. <laughs> Kanka böyle ses yapmışlar. <laughs>
Benim bir şey soracağım. Benim böyle totoşum diye olabilir mi?
Evet yani ben de böyleyim yani. Kokoşlar böyle olur yani.
Evet, siz iyisiniz.
Siz eziksiniz.
Neyse tamam.
Pardon biz ezik değil, siz eziksiniz. Siz saçma sapan konuşuyorsunuz. Evet benim karşıma hiçbir kimse laf edemez.
Sen neden düşmüşsün böyle şey yaptın ya?
Laf ederim sana ne? Asıl sana ne yani?
Tamam. Artık susun hocam deyin.
Ay kanka dur ya. Şey kafana.
Sabah ne yaptın?
Kanka kanka kalk da şuradan yani. Şu saçma sapan neyse.
Bile bileme.
Evet çocuklar. Burayı görüyorsunuz ki burası dünya haritası. Yemyeşil bir yerler. Burada yeşil yerler falan var. Bu Türk arabasını biliyorsunuzdur zaten. Hocam biliyoruz, merak etmeyin.
Evet hocam, hepsini biliyoruz.
Aa, zil çaldı.
Hadi.
Gel kanka.
Kanka. Neden sen benim öyle sesin daha da daha daha.
Gel kanka ya gel. Bunlar hiçbir güzel kız görmemişler kanka ya.
Ne
Çok güzeliz ya. Kanka gel biz de çıkalım kanka.
Kanka.
Yemekhaneye gidelim. Benim karnım çok aç kanka.
Benim de.
Hadi gel kanka ya.
Derdim.
Aa hiç yemekhane aman beleş alalım ya, ne olacak.
Hepsini hepsini. Ne.
Ay çok güzel kanka.
Bunun çöpe.
Aman. Bak şunları.
Ana.
Aa kanka orada bir yerler varmış. Merhabalar. Biz kankayız da.
Merhabalar, neden şöyle yaptınız?
Merhaba. Elimde diş macunu kalmışım.
Ay. Ay çöpe atayım.
Dolabımdaydı zaten bu.
Gel kanka oturalım ya.
Ay, çok, sen çok güzelsin.
Ay kanka sen de. Gel biz doyduk gel kanka.
Evet ona adı şimdi tuhaf sonuçta böyle şeyde.
Ya herkes bu okula herkes çok daha konuşuyor ya.
Evet ya.
Kanka.
Ne?
Şu kızın çantaları çok güzel. Onun için şu kolayı döksek mi?
Ben içini bana ver.
Ben dökelim.
Ben çok hepsini döküyorum.
Kanka ya. Kanka dolapları herhalde. Dur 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 kanka. Kanka dur. Kanka şuradaydı. Evet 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 hadi dök dök dök. Dök. Dök dök.
Dökülüyor.
İçini açsana, içini açsana.
Açayım.
Kolan ay ay çantanın içinde. <gasps> Kanka kanka.
Döktüm.
Kanka dök.
Döktüm. Döktüm.
Kanka tamam kapat. Dök şunun içine.
Döktüm.
Kanka.
Ya tutan da ya taşlama. Anlayacaklar. Oo.
Kanka hadi koş koş. Koş koş.
Erkekliğini yapmayalım.
Koş koş.
Erkekliğini çok dinleç.
Koş koş. Kanka ya gel şu çantalarımızın kalemleri falan alalım. Kanka sen niye oraya gidiyorsun? Burası benim şeyim.
Burası. Aa.
Aa bu ıslak.
Evet. Ah.
Ya.
Ya diyeceğiz.
Ya.
Şu abimi söyleyeceğim.
Ben okuldan gideceğim. Yeter ya.
Ya yeter ya, ben abimi söyleyeceğim. Abim yapmıştı.
Abi.
Abi sen mi dövdün?
Hocaya söyle.
Ya.
Hoca. Ne oldu evladım? Birisi bizim çantamıza bir su falan dökmüş.
Benim adım çizdi. Dövmüşler.
Nasıl kim döktü biliyor musunuz? Hocam bilmiyoruz. Biz şey yapıyorduk. Teneffüsteydik hocam. Dolabımızı birisi açmış ve içine Fanta kola mı bir şey dökmüş. Tamam. Eğer bizim sınıftan birisi yapmadı değil mi çocuklar? Hocam hayır biz asla yapmayız. Biz gizemi... Ay biz çok seviyoruz nefesi.
Ya da bunlar buradalar. Ya bunlar ya da buradalar. Ne diyeceğim sana hocam?
Evet. Dur dışarıdakileri sorayım.
Dışarıda dışarı. Ay, acaba bir tane.
Tamam sakin ol.
Şunu, aa, bunun elinde tola var.
Merhaba.
Ha, sen benim çantama mı ıslattın?
Merhaba. Siz bizim çantamızı sattınız. Yo ne alaka? Biz sizin saçınızı niye satın?
Sizin elinde tola var.
Başka hiç kimsede kolu yok mu canım benim?
Yok.
Uf, kanka ya gel ya.
Daha da var mıydı? Bana açıkla.
Kanka yoktu. Bu arada özür dileriz yani.
Ama bence vardır ya. Bunlar da düştü.
Ya of ya.
Ah, dur bir şey gördüm.
Sırılsıklamım.
Çantamda bir şey gördüm.
Ne görünüyor kanka?
Bunun ismini gördüm.
Aa!
Onlar yapmış.
Kanka. Siz Siz yaptınız. Niye böyle bir şey yaptınız?
Diyelim sizin hepsiniz altında dövdük.
Kanka ya.
Bak bak tördüyüz biz tördüyüz.
Evet bak. Niye yesiniz bizim çantamızdan ya?
Dit dit.
Ya gidin ya. Uf, ben annemi arıyorum yeter ya.
Ben de ya. Tamam ya annem annesine benim telefonumu unutmuştum.
Gel gidelim biz ya. Uf tamam kanka hadi gel gidelim biz yeter ya. Bıktık biz ya.
Valla.